Don't know me. You're too old. Let go. It's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte TrLink mi daha iyi yoksa BCVC mi daha iyi bunları size göstereceğim. Videomuzu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Anlatacağım şeyler çok önemli. Bu şeyleri dinledikten sonra artık sizler de iki link kısaltma sitesinden birini seçebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kesinlikle Discord sunucumuza ve Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Buraya geldiğinizde benim videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca link tıklama bölümü açtık. Burada linklerinizi paylaşarak para kazanabiliyorsunuz. Öncelikle link tıklama bölümüne katılabilmek için bir rol almanız gerekiyor. Şöyle abone kanıt bölümümüz bulunmakta. Buraya kanalıma abone olduğunuza dair bir kanıt atıyorsunuz. Ben de sizlere şuradan link tıklama rolü veriyorum. Bu rolü aldıktan sonra artık buraya mesaj gönderebiliyorsunuz. Linklerinizi paylaşıyorsunuz ve karşılıklı şekilde kullanıcılardan link tıklaması alıyorsunuz. Sizler de kesinlikle bu sunuculara katılmayı unutmayın. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle iki hesabımı da açtım. İki link kısaltma sitesini de açtım. İkisinden de para çektim ve ikisi de ödemesini yapıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere en fazla kazandıranı göstereceğim. Öncelikle en fazla kazandırandan başlayalım. Şöyle bir çıkış yapayım. Çıkış yap diyorum. Ana sayfaya gelelim hemen. Buradan kazanç oranlarına tıklıyorum. Normalde 21 lira. Sadece buradan göstereyim diye açtım burayı. Türkiye'ye bakıyorum. Gördüğünüz gibi 0.95 dolarla 1.19 dolar arasında kazançlar değişiyor. Hemen BCVC'ye giriyorum. Buradan kazanç oranlarına bakacağız. Girelim buraya. Tekrardan buraya da Türkiye'ye bakalım. Burada da telefondan tıklayanlardan 1.30 dolarla 1.95 dolar arasında para kazanıyorsunuz. Bilgisayardan tıklayanlardan da 1 dolarla 1.5 dolar arasında para kazanıyorsunuz. Buradan baktığımızda BCVC daha fazla kazandırıyor. Şimdi en üste çıkıyorum. BCVC'ye girişim yapıyorum. TR-Link'e de giriş yapıyorum. Şöyle hemen bir girişimizi yapalım. TR-Link'te şu anda CPM'im 21 lira. CPM'de şey oluyor zaten. 1000 tıklamaya alacağınız gelir. Hemen girişimi yapayım. Evet, TrLink ve BCVC hesabıma tekrardan giriş yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi TR-Link'te 21 lira 1 kuruş bir CPM oranım var. Dediğim gibi CPM 1000 tıklanma başına alacağınız gelir oluyor. Panel bölümüne geliyorum BCVC'den. Buradan da görüyorsunuz ki 1.40 dolar bir CPM'im var. 1.40 dolar da şu anda 20 lira 70 kuruş ediyor. BCVC'nin yeni getirdiği bir kural vardı. 1 dolar burada 10 liraya tekabül ediyordu. Fazla dolar yükselip alçaldığından dolayı böyle bir kural getirmişlerdi. Ama tekrardan bu kuralı güncellediler. Artık güncel kur üzerinden sizlere ödemelerinizi yapıyorlar. Yani 10 dolar alsanız 100 lira değil de hemen bakalım 147 lira alıyormuşuz. Bu kuralla birlikte artık siz de ödemelerinizi güncel dolar kuru üzerinden alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir yön arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada 21 lira, burada da 20 liralık bir CPM oranı var. Arada 1 lira oynuyor. Siz de istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi ödemeler bölümüne gelelim. Ödeme alabilmek için burada bir banka hesabınızın olması lazım. Şu anda Bitcoin olarak ödeme yapmıyorlar. Ben Bitcoin üzerinden çekmek istiyorum.
Gördüğünüz gibi 10 dolar zaten ben 10 doları karşılıyorum ama ödemeyi yapmıyorlar. Şu anda Bitcoin üzerinden çekim yapılmıyor. Sadece banka hesabı üzerinden para çekebiliyorsunuz. Hemen TR Link'e geliyorum. TR Link'ten para çekme bölümüne gelelim. Hatta diğerden profilimin bölümüne gelmem lazım. Burada gördüğünüz gibi Payeer'den, Papara'dan ve Tether olarak ödemenizi alabiliyorsunuz. Tekrardan bakalım. 50 lira olunca Papara'dan alabiliyor musunuz? Payeer'den 10 lira olunca alabiliyorsunuz. Artı üstüne bir de %5 bonus alıyorsunuz. Tether'den de 500 liralık ödeme alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bu haftalık, bu ikisi de anlık. Direkt hesabınıza parayı gönderiyorlar. BCVC'de böyle bir şey yok. Her perşembe günü ödemeniz gün içerisinde yatırılıyor hesabınıza ve en az 10 dolar olması lazım banka hesabından çekebilmeniz için. Payoneer'den zaten çoğu kişi çekmiyordur. Bitcoin olarak da ödeme yapmadıklarına göre banka hesabından çekmeniz gerekiyor. Banka hesabınıza da her perşembe günü gün içerisinde paranız yatırılıyor. Şimdi destek talepleri bölümüne gelelim. Burada otomatik bir bot var. Bu bota istediğiniz soruları sorabiliyorsunuz. Ayrıca TR-Link'te destek talebi oluşturabileceğiniz de bir yer var. Ortalama 3 gün içerisinde destek talebiniz yanıtlanıyor. BCVC böyle değil. BCVC'de bir hafta sonra cevabınızı alıyorsunuz. En erken aldığım cevap 5 gün sonraydı. Eğer bir destek talebiyle alakalı sorunuz varsa ve soru sormak istiyorsanız 5 gün vesaire beklemeniz gerekiyor. TR-Link'te böyle bir şey yok. Sorularınızı bota sorabiliyorsunuz. Ayrıca buradan yeni destek talebi oluşturarak 3 gün içerisinde cevabınızı alabiliyorsunuz. Benim şu açtığım destek talebinde bir günde yanıt aldım. Şunda da 3 günde yanıt aldım arkadaşlar. Hepsini zaten çözdüm. Sorunlarımı da hemen çözdüler. BCVC'de böyle bir şey yok. Uzun uzun konuşmanız lazım. Sorununuzu hemen iletmeniz lazım. Karşı taraf 5 gün veya bir hafta içerisinde geri dönüş sağlıyor. Eğer destek yönünden fazla sıkıntı yaşıyorsanız BCVC'yi önermiyorum. Evet, referans kazançlarına geçelim. Referans kazancı olarak BCVC'den her kullanıcı başına tıklanma aldığı zaman %10 kazanç sağlıyorsunuz. TR-Link'te de %5 kazanç sağlıyorsunuz. Şöyle hemen referanslarım bölümüne gelelim. Referansa tıklıyorum. Burada da %5 para kazanıyorsunuz. Bir kullanıcı sizin linkiniz üzerinden kayıt oluyor ve linkini kısaltıp başka bir kişi tarafından linkini geçirirse siz bu paradan %5 pay kazanıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece üye davet edip üyelerinizin aktif kalmasını sağlamanız lazım. İstediğiniz kadar üye çekebiliyorsunuz. Bunun bir sınırı yok. BCVC'de %10, burada %5 olarak referans kazancı belirlenmiş durumda. Arkadaşlar videoda şunu söylemeyi unutmuşum. Şu anda editteyim zaten. BCVC'den dolar üzerinden ödeme aldığınızdan dolayı ülkemizde de dolar yüksek olduğundan dolayı daha karlı bir konuma geçiyorsunuz. Hemen bakalım bir. Dolar kaç TL yazıyorum. Buradan mesela 10 dolarlık bir ödeme alıyorsunuz. 10 dolar şu anda ülkemizde 147 liraya tekabül ediyor. Ama TR-Link'ten 50 lira olduğu zaman direkt 50 lira hesabınıza, Papara hesabınıza paraya yansıyor. Eğer fazla kazanç olarak bir anda paranızı çekmek istiyorsanız BCVC'yi kullanabilirsiniz. Ama paranızı hızlı bir şekilde kazanmak istiyorsanız ve grafikleri güncel olarak kullanmak istiyorsanız da TR-Link'i kullanabilirsiniz. En yüksek CPM oranı şu anda TR-Link'te 21 lira 02 kuruş. Şu anda BCVC'de de 20 liraya tekabül ediyor. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Dediğim gibi TrLink her zaman benim için daha iyi. Her zaman güncel grafikler kullanılıyor. Sizler de burayı kullanabilirsiniz. Evet, gelelim ödemelere. Ben şu ana kadar TrLink'ten 587 liralık bir ödeme aldım. BCVC'den de çektiğim kazancı şu an görüyorsunuz. 16 değil 23 dolarlık bir kazanç çekmişim. 23 dolar da şu an ne kadar ediyor? Bakalım. 340 lira ediyor. O zamanlar dolar düşüktü. 300 lira olarak sayalım. BCVC'den 300, TrLink'ten de 587 lira para çekmişim. TrLink'ten çoğunlukla Papara'dan para çektim. Bir kere de Payeer'dan para çektim. BCVC'den full banka hesabıma para çektim. Aralarından hangisini öneriyorsun diyorsan TrLink'i öneriyorum. Hem Papara'dan ödeme yapıyor, hem anından ödeme yapıyor, hem de 50 TL olduğu zaman direkt paranızı çekebiliyorsunuz. Ayrıca burada referans kazançları hemen yansıyor. BCVC'de bir aya kadar sürebiliyor. Direkt hesabınıza para gelmiyor. Ayrıca destek talebi olarak da TrLink daha önde. CPM oranları sürekli TrLink'te güncelleniyor ve sürekli arttırılıyor. Daha geçen gün 18 lirayken bugün 21 lira yaptılar ve bir daha arttıracaklar. Aldığım bilgiye göre bir daha arttıracaklar. Bu CPM oranı 25 lira olacak. Bazı özel günlerde vesaire de 30 lirayı sabitliyorlar. Bir gün içerisinde 30 liralık bir CPM oranı kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden TrLink'i kullanabilirsiniz. Hem grafikler güncel olarak güncelleniyor. BCVC'de bazen bug'a girebiliyor ve bazı tıklanmalar sayılmıyor. TrLink'te böyle bir şey yok. Ben TrLink'i öneriyorum. İstediğiniz yeri kullanabilirsiniz. Benim önerdiğim yer TrLink. Sizlere zaten hangisinin daha iyi, hangisinin daha kötü olduğunu söyledim. Şu ana kadar TrLink'i zaten çoğu kişi kullanıyor. BCVC'den ödeme alabilmek için de banka hesabınıza para çekmeniz lazım. Banka hesabınız da riskli olabilir çünkü buradan vergi ödemeniz gerekiyor. İnternet üzerinden kazanç olduğundan dolayı bunun vergisini ödemeniz gerekiyor. Eğer vergi ödeyemeyecek durumdaysanız TrLink'ten Papara'nıza para çekebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.